Merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor mu? Sizinle bir iletişime geçecek mi? Bakalım yaptıklarına pişman mı? Bunun için videomun enerjisi için daha doğrusu beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Aklınızdaki kişiyle olan ilişkinize, iletişiminize bir bakalım. Önümüzdeki 3 günlük süreyi kapsasın bu. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa 3 gün içerisinde bir iletişim olur mu? Ona bakıyoruz ki kartlarım da burada gayet güzel geldi. Aklınızdaki kişi arkadaşlar sizi çok yormuş. Bir gitmiş, bir gelmiş, bir gitmiş, bir gelmiş. Böylece çok yorulmuşsunuz. Şu anda ona karşı sert ve keskin bir tavır içerisinde olabilirsiniz. Geldiği zaman ona kesin konuşacağım, net konuşacağım, net ifade edeceğim kendimi. Gelirse gelsin, bu ilişki oluyorsa olsun, olmuyorsa bitsin bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Ama burada ortak enerjide bir duygu kartı çekiyorum. Birbirinize karşı zaaflarınız var. Birbirinize karşı böyle bazı şeyleri alttan alma ihtiyacı duyuyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. Çünkü burada bir aşk ve bir sevgi var. Karşınızdaki kişi de bunu çok iyi biliyor ve bazen de sizin bu duygularınızı kullanıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. İkili bir vakitte bir görüşme, bir konuşma gördüm. Zaten önümüzdeki 3 günlük enerjiye bakıyorduk arkadaşlar. Söylediğim gibi bir iletişiminiz olacak sizin. Peki burçlarım nelerdir diye soracak olursanız özellikle burada ikizler diyebilirim. Onun dışında bir yengeç, akrep, balık ve oğlak, boğa, başak diyorum. Harf isteyecek olursanız benden 4 tane de harf seçeceğim burada. N harfi, P harfi, A harfi, B harfi, bir tane daha seçmek istiyorum ve H harfi olarak gözüktü. Hepimizin ve kolektifimizin çok yüksek hayrına olsun.